Kimsin lan sen? He? Ne oluyor alacaktı gibi? He?
Kemal sen misin lan?
Beni ne olacak?
Gel lan buraya.
Lan ne oluyor lan? Seni var ya!
Kalk. Kalk lan ayağa. Kalk. Kalk şerefsiz kalk. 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 Kalk lan.
Ne oluyor be?
Dinle lan beni.
Bırak!
İyi dinle.
Bırak! Bırak! Bırak kocamı!
Bir daha Eylül'e bulaştığını duyarsam. Allah belamı versin bu sefer canını almaya gelirim.
Yetişin! Allah kahretmesin! Defol! Defol! Kemal! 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 Kemal kalk! Kalk! Kemal!
Ah. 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 Mesude bırak. Ben Allah'a havale ettim onları karıcığım.
Ben etmiyorum. Eşkıya gibi ev basıp adam dövmek de neymiş? Ortada hiçbir sebep de yok.
Eylül mü üstüme saldı acaba, ne yaptı?
Kemal. İtişmedin değil mi kızla? Doğru söyle bak.
Yapmadım dedim ya Mesude. Karıcığım karnım açtı. İki lokma bir şey yiyeyim diye eve gittim. Baktım çocuk evde. Şimdi rahatsız etmeyeyim dedim. Vallahi acı acına gerisin geri çıktım evden dışarı. Ya neden ikide bir bana kurulup duruyor anlamıyorum ki.
Dur bakalım. Şimdi anlarız dertleri neymiş.
Anne çıkıyorum ben. Görüşürüz.
Hayırlı işler oğlum. Hayırdır inşallah. Hoş geldin bacım. E, buyurun girin içeri.
Hoş bulmadım Emine abla. Sen niye benim kocamın üstüne saldırdın?
Onu önce kocana soracaksın. O daha iyi biliyor.
Aslanım, biz ekmeğimizin derdindeyiz. Bak, ben şimdi gençliğine acıdığım için karakola gidip de seni polise şikayet etmiyorum. Ama bir daha olursa, vallahi bir daha olursa...
Ne olur lan bir daha olursa? Ha? Ne olur şerefsiz!
Bulaşma kocama! Bırak!
Yapma etme kurban olayım. Sen niye delilendin böyle durup dururken?
Yürü Mesude yürü. Biz kötüyle kötü olmayalım karıcığım, gel sen.
Oğlum sen niye atarlandın durup dururken? Ne istiyor bu insanlar bizden?
Anne dur bir gözünü seveyim ya.
Eylül mü gönderdi seni kocamın üstüne?
Lan ben Eylül'ü nerede buldum biliyor musun sen? Hı? Bu kocam dediğin şerefsiz herif kızın içeceğine ilaç katmış. Son anda kaçmış kızcağız. Lan seni arayıp şikayet bile edemedi kız. Çünkü inanmamışsın sen kıza. Lan sen bu aşağılık herif için kendi kızını çiğnemişsin be.
Ee, yeter ama artık ya. Bu iftiraların da artık iyice tadı kaçtı canım. Mesude, ucu sadece bana dokunmuyor, sana da dokunuyor. Savun kendini karıcığım, savun al. Ah.
Lan siz insan mısınız be?
Oğlum.
Bırak lan sen de. Oğlummuş.
Ah. Bak, kendi babasına saygısı olmayanın. Ah!
Lan bana bak sen.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ilaç içirip ne yapacakmış bu adam ha? Yok ha?
Tövbe tövbe ya. Ya anla işte.
Allah seni kahretsin mi? Sen bu adamı hala koca diye yanında mı taşıyorsun ha? Tuz eli kalıbına.
Hadi kardeşim hadi. Hadi basın gidin. Yoksa ben müdahale edeceğim, fena olacak bak ha.
Hadi oğlum hadi. Bu insanlarla yan yana durmayalım. Utanıyorum ben. Hadi gir içeri aslan parçası hadi.
Allah senin o kızının cezasını versin Mesude. Ne haysiyet bıraktı, ne huzur bıraktı. İnsan içine çıkacak yüzümüz kalmadı vallahi. Eve gidiyoruz değil mi kız? Mesude! Mesude! Beklesene kız.